Ama yukarıda, yukarıda etmiyor ama.
Haydi bakalım.
Yukarıda etme aynen.
Çift Uzi.
Uzi var ya burada da maşallah.
Harbiden ha, bende de Uzi var.
La. Oo, beyler size bak. Ben gidiyorum.
Arada soldan giren var he.
Arada gelsene.
Allah. Merdiven geldi.
Abi yardım lazım ama Ufuk abi yok, Ufuk abi.
Tamam.
Ufuk abi.
Neredesin lan? Ardın.
Adam önde abi.
Lan neredesin?
Aykan'la gittim ya.
Lan mermi bitiyor.
Arkadan adam geliyordu ya.
Şurada bir adam var he.
Bende Ersin abi gözükmüyor bu arada.
O ne demek lan?
Önümde önümde gitme gitme
Abi.
Nasıl ki?
gitme.
Evet. Ufuk o da cana.
Ya bayıldım diye bayıldım ya. Hain insan.
Aykan'ı aldım abi. Bu tarafta bir daha var.
Tamam ikisinin de canı yok ya.
Bir de üstte galiba bu.
Aa gördüm gördüm tamam.
Bomba atıyor.
Bomba atıyor.
Evet.
Biri baygın. O da baygın.
Tamam.
Biri daha var. İleride.
Ben
Atma bana arkasına.
patlatacağım.
Ersin oyna istersen orada. Baygın öldü. Adam ölmedi.
Öldü mü?
Ölmedi ölmedi.
Kanka.
Baygın öldü.
Lan nerede bu? Aa, beni çekiyor.
Lan.
Lan Aykan oynasana. Ya öf, beni oynattı ya.
Kanka arkadan bir kişi daha geldi.
Oyun attı.
Evet. Bende gözükmüyor ki adamlar.
Aa, Popiç, Pochinki mimarı sen misin, doğru mu?
Geldi galiba bana. Oo, bana geliyorlar abi.
<clears throat> Yani Furkancığım, normalde bunu söylemiyoruz kimseye kardeşim. Yani inşallah
İnanamıyorum.
Lan adam var orada. Aykan'ı vurdu.
Aykan'ı
Yapma lan, oyun atmıştı lan.
Evin içinde abi. Bomba atacağım bir tane.
Vallahi bende de adam var şu an ha. üç kişi.
Bomba girdi mi içeri?
girmiş. Ee, Aykan Bey'i uyandırır mısınız?
Hakkı yok ya abi.
Sen yine bir dene ya.
Aykan'ı gitmiş adam önüne süzülmüş. Adam evden çıkıyor, Aykan'ı vuruyor.
Ya Aykan.
Oha. Gitti mi?
Abi oyun atmıştı ya.
Senin kaderin mi ne? Anlamadım.
Hani Aykan'la oynayacaktık bu eli ya. Ulan ben hep buraya girip kaçıyordum ha.
Ne attı?
Bir şey vermiyor diye. Aykan.
Araba geldi.
Haydi. Bıçak al, bıçak al oradan.
Aa var
Arda
İki kişi girdi.
mıydı?
bıçağın var mı?
Benim yok ki. Dur alayım.
Ha. Kaç kişi?
İki.
Ayda iki mi? Neyse.
Oha öldük he.
Ben çıkıyorum ya.
Önünüzde abi. Biri yukarıda.
Aykan'la lobide bekleyeceğim.
Tam üstünde bekliyor bir tanesi. Bomba atacağım. Geri doğru gidiyor. Sola doğru gidiyor.
Ya bak dondu ya. Ben arkadan tarayan.
Şunu orada mı?
Ha buradan.
Abi teksin abi, benim canım yok.
Bekle bekle geliyorum.
Can basıyorum şu an. Abi can basıyorum.
Lan botu vurdu.
Oy helal.
Bu ses buradan mı geldi? Ha şu silah.
O nasıl bir sesti ya?
Saçma silah var ya. T S R ile.
Sesi ne biçimmiş, ben alsam mı onu?
Ee, bu drop bizim mi? Oy. Ne oluyor? Ha tepede. Alma lan onu, alma.
Hayır.
Kar atıyor.
Ayrı ayrı takılıyorlardı şimdi.
Oo.
Beyler diğer, diğerleri uzak.
İki gördüm tepede.
Bak bu tekli var ya, bunu çok hızlı vurmanız lazım ha. Böyle tak tak böyle hani. Bir dakika. Ne oluyor? Ya bak ya, benim işaret niye bozulmuş ki? Siyahtı bu. Gelsenize. Ha dur, bakıyoruz. Bir şey yok gibi.
Groza çıktı.
Bir şey yok.
Hmm, K N T'si var sanırım he.
Oo, klonla oynasana abi sen. Aa mermi yemiyorduk. Abi onu denesene be. Hani klon
Ha, eyvallah eyvallah. Bekle o zaman.
şey
Beyler izleyin bir.
İstiyoruz abi, senin de çok yakın girdin galiba. <laughs>
Oğlum ben niye tek gittim ya? <laughs> Ha adam burada.
Ben anlamadım seni.
<laughs>
O baygın.
Bak izle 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 izle. Geliyor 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 geliyor.
Geldi geldi geldi.
Hop hadi bakalım. Lan göremiyorum ki, bu ne? Oğlum adam nerede? Beyler bu şey ya, göremiyorum ha, o, o derece yani.
Oo.
Görüş alanım çok kısıtlı bunda.
Niye öyle ki?
Kaldırmak için al istersen.
Ne oluyor kanka?
Öldüm öldüm. İki Esat.
Abi burada şov yapalım.
Abi onun kaskı var mı ya? Aa kaskına hiç vurmamışız.
Ee, ha süper.
Groza var. Tabii.
Alalım ya.
Tam kaskını sıkacaktınız. Eğiminizi bozdum aslında o ara.
Oha, o dünyanın sonu.
<laughs> Önümüz araba geliyor. Bir kişi.
Aha! Vurma
Bir tane
Hayalleri vardır abi.
vurma vurma
vurdum.
Hayalleri vardır ya.
vurma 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 vurma. Lan vurma lan.
Abi çekin abi.
Bir arkadaşını çekerse abi.
Allah adam yok.
Aha beni oynatıyor galiba.
Allah.
Abi bas gidelim buradan.
Attı.
Arda'ya bak direkt satmış ya.
Hani düzelmişti ya bu güncel?
Ha, Aykan.
<laughs> Hani duyuru... <laughs>
Aykan helal olsun be.
Ya hani sekiz Mart'ta düzelmişti
O ne lan?
<laughs> Ne
Ardacığım.
Hani ya?
oldu abi? Araba çıkıyor.
Lan deveyle ne yapıyor? Ne arabasına öyle araba mı var?
Düzelmişti abi aslında ya.
İki kişiler he ama.
Vur vur. Nesi iki? Bir kişi bu.
Ve ben iki zannettim.
Ölümüne taradım bir de ya.
Topsuz baktım.
Ya sen bizi bitirdin be.
Ben öldüm ya abi.
Yok ölmedin de.
Sen... Evet şu an yaşatmaya çalışıyoruz kardeşim seni.
Yaşayan bir ölüm.
Öldü oyun.
Senin oyun niye atıyor abi ya?
Bilmiyorum ki abi, ben çözemedim. Hep. Niye sen de atmıyorsun? Niye ben de atmıyor ya?
Ya bende zaten belli neden atmadı da. Neyse.
Kalkan var değil mi sende?
Adam bakıyor tepede tepede de. Abi arabayı çeksene.
Hangi tepe?
Geldim zaten.
Allah.
Bitirdim buraya. Al aracı git istersen. Alan geliyor abi.
Gel gel.
Aracı bilmiyor.
Gel canım yok gel. Aa bu alan ama problema değil mi?
Bir mi o? Bir gördüm.
Neyse geleyim bari abi ya.
Geçerken onu da alalım mı? Ben devene bin gel. Hain insan. İyi bizi tabii.
Aa planör. Hadi binelim.
Hı. Hadi satalım.
Adam var balkonda.
Biraz oy.
Allah.
Tepedeki abi ölmedi he abi.
İyi.
Bak deveyle geliyor.
yirmi kişi mi var? Ne oluyor lan?
Abi on on Oo harbi yirmi üç ya bunlar.
Bak. Evet, öldü.
Yapıştır bombaları yapıştır. Var ya her yer.
Biri alttaydı, ne oldu?
Var ya her yere bomba bıraktık ha.
Abi tek çıkma, bekle istersen.
Oha bunlar nerede yaşıyor lan?
Çatıda çatıda. Çatının arkasında bir tane.
Aa beyler. Burada kutunun üstünde duruyormuş ya. Neyse. Ben uyanacak. Biliyorum.
Canazar'da. Bomba var, bekle gideyim.
Tamam ama ne? Git basıyorum.
Arda yanında.
Uyandırma kiti alayım ya. Wow, pil.
Altıyı bırak abi.
Araçla. Araç.
Tamam okey.
Hah başlıyoruz ya. Gel gel kaçak şu. Ya bak binmiş ya. Lan önümü gör.
Arda ne yapıyorsun? Bu ne?
Ne bileyim ya.
Abi çok kötü gözüküyorsun.
Ol. Ha vurdum.
Lan Arda'yı vuramadılar mı? Lan yazıklar olsun. Ben hiçbir şey bilmiyorum ha. Harbi diyorum.
Devemi, devemi vuruyorlar. Devemi çekti.
Tamam canları az onların. Sen bir uyan Hadi neyse bırak.
Abi devemi öldürüyor ya.
Bırak bırak smoke atma. <laughs>
Lan yedi altmış iki yok ya.
Abi kurtar kurtar.
Ha, iki var orada? iki.
Abi bunlar niye bana zıplıyor?
Dediğin gibi ama. Kardeşim konuşuyor. Bir tane uyandırma kiti vereyim dur.
Team Motkop.
Al bunu al al. Alım al. Alım al.
Aha ban geldi. Harbi diyorum. Aha ezdim adamı.
Ha tamam varmış adamda. Kardeşim gel.
Aa tut.
Alo ses geliyor mu? Ses ses ses. Uyandırma. Uyandırma ban yeriz. Uyandırma ban yeriz. İyiyim siz nasılsınız? Siz nasılsınız, iyi misiniz? Biz de öyle modu tadıyorduk. Gel gel alana gidelim. Ha siz de kendinize iyi bakın. Konuşamadık ama.
Ya oyun attı ya. Neyse.